Birlikte olduğumuz her an benim için çok değerliydi. Hepinizden bir şey öğrendim. Biliyorum sizi zaman zaman çok zor durumda bıraktım. Ama niyetim kötü değildi. Hakkınızı helal edin.
Biz onsuz ne yapacağız Işıl? Şu anda resmen bir tarihe tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Yani tarihe geçtik. Yani Necdet Amir'in istifası, böyle bir yazının bulunması, bayağı bir kavimler göçü. Bak şimdi Sedacığım, Hun Türkleri Gotları, Gotlar Anglo-Saksonları, Anglo-Saksonlar Vandalları, bu böyle ittire ittire gider yani.
Hadi Meriç biz gidelim.
Aa, Yiğido, biz dışarıdayız kardeşim. Hadi.
Vedalaşmanın zamanı geldi. Bence sen çok başarılı bir polissin Yiğit komiserim. Sakın bu yaşananlarda kendini sorumlu hissetme. Ben olmasaydım muhtemelen bunların hiçbiri olmayacaktı. Neyse buraya kadarmış. Sanırım bir daha görüşemeyeceğiz. Söyleyecek bir şeyimiz kalmadığına göre ben babamı bekletmeyeyim. Hoşça kal Yiğit.